Abim dedi abi gelmedi. Bir ala mısın? Nerede kalmasın? Abin nerede senin? Aa, ben abiye gelecektim. Nereden geldin? Üç yılından geldim delerden. ver bakalım. Şey de bakın bunu bana. Sıfır beş Dur bakayım. bir saat önce. Yeah, sizin. Mücahit Bey gelmedi mi? Nerede oturuyorsun sen? Ben oturuyorum. Aydınlık evde, Annem işte ya, adım. kendi evlerinden gelip ayakta geldi. Ee, beyefendi iyi günler. Burada bir kardeşiniz var. Ee, bu... A101'in a, a önünde bekliyoruz da. A101'in önünde. Çevrede sokağa girişte. Tamam. Toprağa benziyor karşı. Tamam geliyor. Sen ne iş yapıyorsun sen? Ben sarpan satıyorum. Sarpan satıyorum. Annen ne iş yapıyor? Annem de Cumhuriyet'te çalışıyor. Nerede? Cumhuriyet, Fıyında, ekmek ustası. Benim annem ekmek ustası. Fırında mı çalışıyor? Ha. Abi, bak. ben sana bir şöyle Mösef kabul eder misin? Ama sabah kalmadı. Sabah ha, kalmadı. olsun, olsun. Canım. Tamam. Sabah annen kurban olsun sana. Ha. Olsa da çok dersen. Bu çocuk beni öldürecek. Mösef'e ihtiyacı var mı? Ha? İhtiyacı var mı ya? Ailesinin şeyi nasıl durumları? Ailesini tanıyorum da bir şey yok, tanımıyorum. Yani. Hmm. Ay babaannem kurban olsun sana. Ne yapayım? ne diyor bana? Ben bu arada tutuyorum. Tamam Herkes onları koyalım. Yüzhan'la, Yüzhan'la koy. Tamam mı? Çok üzülüyorum ya. Camda falan görüyorum. Çok üzülüyorum ya. Hani geldi mi abin? Ah bunu da az. Az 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 yavrum helal olsun, tamam mı canım? Seni hadi. gördüğüm zaman ben gelebilirim. veririm. Hadi, hadi gör, tamam. hiç tam yok biliyorsun tamam. Ay canım benim ya böylece göz boğucu çocuk ya, <laughs> canım da Allah'a emanet ol yavrum ne diyeyim hadi. Tamam maden, hadi. hadi git yavrum.

Yerlerin kurulduğu, ötüşlerin yıkılmadığı, bu gözlerin de dolduğu, zamanın donduğu bir yerdeyim. Düşünceler dumanlı, dağlar aynı gözde puslu. Bir bakmışım mesafeler uzun ve tozlu. Benimse yol yürür gider, bir seyyah olurum. Ne paranın bir değeri vardır aslında, ne de şerefle onurum. her gün işe Cebimde yoktu bir kuruş ve üç gün arama fakat ben olmadım kuş Kanatlı doğmamış kuş Vakit hiç geçmemişti Ben hep aynı yerde saydım Ekmekle vardı kaldım Daha bir sertti günler Ve geçmiş şeydi saygım Gelecekti kaygım Kelebekti kalbim Akar ki geldim olsa bile bir derdim Hep gülerdim Ve ağladığımı görebilen bir annem Bir de ben inceden bir perde vardı Gözlerimde göz görür fakat dilim susardı Ayaklarım elim kolum da bağlı Hayat bu dile kolay ve lakin her bir yerine ağrı Ve kimi zaman düşündüm Aslında hiç düşenmedim ben hep düşündüm Hayata karşı dört silah hep gülersem düştüm Bu Böyle lanet olası tost bu temdeki bu her şey ciddi hemen uyandım Gelsin, her Bir bu yaşamak, unuttum Bildiğimi hatırlamak, gel